Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyiden evveline ve ahirin daima. Ankebut suresine devam ediyoruz. Lut aleyhisselam bölümü. Lut, Hz. İbrahim aleyhisselatü vesselam'ın yeğeni olup onunla beraber iman etmiş ve Irak'tan onunla beraber hicret ederek Lut kavmi diye bilinen kavmin memleketine yerleşmişti. Yani Lut aleyhisselam bu kavimden değil, bu kavim için de bir göçmen idi. Lut kavmi Arabistan Yarımadası'nın Kızıldeniz'in kuzeyinde, bugünkü Ürdün-Filistin sınırında Lut Gölü civarında yaşamış bir kavim olup, iki büyük şehir olan Sodom ve Gomorre olarak bilinen şehirlerdir. Bu kavmin milattan önce 1900'lerde, yani günümüzden yaklaşık 3900 yıl önce yaşadığı tahmin edilmektedir. Bu kavmin yaşadığı çağda süper gücü konumunda imiş o bölgenin. Maddi anlamda ileri gitmiş, lakin manevi anlamda ise aşağıların aşağısına inmiş. Yani tıpkı günümüzün batısında olduğu gibi cinsi sapıklık, özellikle erkekler arasında aleni sapık ilişkiler ve toplumun adeta kimliği haline dönüşmüş bunlar, bu tip şeyler. Yani neticede özünden ayrı, Rabbinden ayrı olarak bir yaşam sürmek ve onu müstakillik algısıyla sürekli besleyip artık sapıklaşmış bir hale getirmek. Burada şimdi biz bu tevhid ve tasavvuf yönünden konuya baktığımızda bunları nasıl algılayabiliriz, nasıl anlayabiliriz dersek, bu Lut kavmi bizlerin geçmişinde, yani arkada kalan her türlü günah olan konu veya bizlere yeni bir anlayış gelmesine rağmen ama yine de geçmişe çeken ve yeni olan o bilgiyi yaşamamıza engel olan şeylerle hala ilişki içinde olmamızdır.
Yani bilgi aslında ne içindir? Yeni gelen bir bilgi. Yeni gelen bir bilgi derken mesela Lut Aleyhisselam'ı söyleyelim. Lut oraya gitti ve bir tebliğde bulundu. Onun tebliği ne idi? Hazreti İbrahim'in dinine çağırıyordu insanları. Yani tevhide çağırıyordu. İşte bilgi nedir? Bu bilgi geldiyse, bu vahiy geldiyse onun gereği uygulanmak içindir. Geçmişte olan, ikiliye düşüren her türlü şartlanmalar, toplumsal değer yargıları, zalimliğe götüren her türlü haller ve bunlardan meydana gelen ve bizleri esir eden aşırılık duyguları ve bedene dönük her türlü istek, arzu, konfor ile bu tarz yaşama düşkünlük. Bunlar nedir? Hak'tan koparan ve batıl olan her şeydir. Yani tam bir fuhşiyattır işte bunun adı. O Rabbin, yani öz varlığın, o Rabbimizin varlığının inkarıdır. Her konuda aşırılıktır. Eğer ki sen özüne bağlı değilsen, daima onu hatırında tutarak belli işler yapmıyorsan zaten müstakil zannındasın demektir ve fuhşiyat içindesin. İşte insanın Lut kavmi böyledir. Kişinin arkası onun geçmişidir yani. Geçmişe ne yaparız biz geçmişimize? Tövbe ederiz. Tövbe ile gerçekleşen kopuşlar beklenmekte bizden. Kopacaksın oradan. Dünyaya ait istek, arzu, her neyse, Rabbinin istemediği her ne var ise sende onlardan kopacaksın ve Rabbinin istediği gibi bir hayata döneceksin. Onun istemediği şeyleri yapmayacaksın. Onları arkada bırakacaksın. Geçmişe tövbe etmek böyle bir şeydir. Sen eğer ki aynı düzlemde geçmişinde yaşıyor isen yani, ama bir bilgi olarak geldiyse sana bu vahiy, sen diyelim ki bunu söylüyorsun. Ha işte böyle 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 söylüyor. Lut bize bunu bunu anlatıyor. Tevhid diye bir şey varmış diye diyelim ki birbirleriyle konuşuyorlar. Sen iyi niyetli bile olsan, eğer ki geçmişine tövbe edip yepyeni bir yaşama geçmediysen, o zaman o bilgi havada kalır.
Yani o geçmişe tövbe ile kesin kopuşlar bekleniyor. İnsan kendini tanıyacak çünkü. Kendini tanıma yoluna gelmesi için o arkadan ilişki, yani arkaya dönüp bakmak. Kesin kararlı bir insan, bir insanı biz ifade ederken nasıl söyleriz? Deriz ki bir daha arkasına dönüp bakmadı. İşte aynı böyle dimdik duracak. Sağlam, yenilenmiş bir insanın dik duruşu bu. Mesela namaza başlarken ne söylüyoruz? Allahu Ekber. Tekbir. Bunun daha ileri anlamları olsa da ilk anlamı şudur bunun. Her şeyi arkama attım, sadece sen varsın. Böyle bir giriş yaptıktan sonra şimdi ayetleri okuyalım. Bu konuyla ilgili ayetleri okuyalım. Ankebut suresi 26. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bundan sonra İbrahim'e kardeşinin oğlu Lut iman etti ve doğrusu ben Rabbime hicret edeceğim dedi. Muhakkak ki o azizdir, hakimdir. İman etti ise bir insan, o zaman demek ki hicret edecek. Rabbine hicret edecek. Ve devamında 27. ayet, ona yani İbrahim'e İshak'ı ve Yakup'u hibe ettik. Onun zürriyeti içinde nübüvvet ve bilgi oluşturduk. Nübüvvet ve kitap oluşturduk. Nübüvvete vel kitabe diye geçiyor. Mükafatını ona dünyada verdik. Muhakkak ki o ahirette de salihlerdendir. Sonsuz gelecekte de salihlerdendir. İshak ve Yakup anlatılıyor. İshak ve Yakup zaten İshak onun oğlu, Hazreti İbrahim'in oğlu ve Yakup da onun oğlu. Bu şekilde zaten gelişti. O silsile o kanaldan böylece gelişti. Ve nübüvvet bu şekilde ilerledi. Yani bu kanaldan ilerledi. Bu işte Rabbimizin Hazreti İbrahim'e vermiş olduğu bir armağandır. Armağandır.
Bize de armağanlar veriliyor. Yani nasıl? Bize bir lütuftur. Bu tevhid ilmini duyduk, öğrendik. Bu bir armağandır. Eğer ki biz bu yolda seyri sülûkumuzu yapar isek ve Rabbimizi tanıyabilirsek o zaman meyve vermiş oluruz. İşte bu şekilde. Bir nübüvvet armağanı verildi ise onu taşıma görevi zaten meyvenin kendisidir. Ve bu meyve sürekli yenilenerek daha günümüze kadar geldi. Yani. Ve 28. ayet Lut hani toplumuna dedi ki, şüphesiz ki daha önceden hiç kimsenin yapmadığı çirkin bir işi yapıyorsunuz. 29. Muhakkak ki siz erkeklerle yatıp doğal üreme yolunu kesiyorsunuz. Toplum içinde bunu yapıyorsunuz üstelik. Lut'un toplumunun cevabı şu oldu. Eğer sözünde sadıksan Allah'ın azabını getir bize. Nasıl ki tevhid ilminin Hazreti İbrahim, oğlu İshak ve onun oğlu Yakup armağanlarıyla, yani armağan demek burada aktarımı, bu bilginin, bu tevhid bilgisinin nübüvvet ile aktarımı anlatıldı burada ve biz bu armağanlardan meyveler oluşturabiliriz dedik. Eğer ki böyle yapmazsak, yani kendimize buradan bu tevhidden bir cennet meyvesi oluşturmazsak o zaman tam tersini yapmış oluyoruz. Kim gibi? Aynen Lut kavmi gibi. Kendi kişisel çıkarları, amaçları, müstakiliyet, sahiplik gibi amaçlar uğruna çalışmak. Tevhide göre mesela Lut kavmi, yani yüzüne itibar etmeyip özü itibariyle hak olduğu fikriyle kayıtlanmış. Yani arkasına bakan kişiler demek. Bunlar hakkın halkiyeti, yani zuhura gelmiş olan hali üzere halk edilmiş olduklarına itibar etmezler. Aslı itibariyle hak oldukları fikriyle kayda girmişlerdir. Ve böylece helak olacaklardır ve olmuşlardır.
Sabaha çıkamadı bu kavim. Sabaha çıkamadılar. Sabaha çıkamadıklarının durumu ne demek? Buna farka gelememek denir. Yani halkiyete inememek. Onu idrak edip o yöne dönememek. Yani yeni gelen bilgiye tabi olmamak dedik ya. Geriye bakmak, arkaya bakmak. İşte ben hakkım dedi, ben özüm dedi ve kendi nefsini öz olmak ile kayıtladı ki nitekim bu hayal ve zanna çıkmış demektir. Çünkü böyle bir şey muhaldir, böyle bir şey olamaz. Arkalarına baktıklarında sadece öze itibar ettiklerinde yani helak olmuşlar demektir. Çünkü bizler aslımızın kereminden ibaretiz. Ve buna onlar itibar etmiyorlar. Bunlar sadece öz olduklarına itibar ediyorlar. Halbuki özden yüze dönmek gerekiyor. Özden yüze dönmek gerekiyor. Ve öz varlığımızı gaybi olan olarak algılamamız gerekiyor. Yani onu arkada bırakmamız gerekiyor. Bizim öne, yani yüz kısmına, yani halkiyet kısmına gelmemiz bekleniyor bizlerden. Bunlar aynı zamanda böyle yapmakla kendilerini Rahman yerine koyarak bütün halkı da kendi yansımaları olarak görmek gibi haddini bilmez bir bakışa düşmüşlerdir. Hazreti İbrahim rahim boyutuna giden demektir. Rahim boyutu, rahim boyutuna geçiş, rahim boyutu ile kurulan bağ, aslına dönüş, aslını aramak gibi anlamlar taşır. Mesela sıla-i rahim deriz. Bu özümüzdeki hak varlık ile bağ kurmaktır aslında. Bu anlamdadır. Öze yolculuk, özümüzden gelen, özün açılımı gibi anlamlar ifade eder. Nitekim hani Hazreti Musa konusunu işlerken dedik ki Musa'nın Rabbi, Rabbi Rahim'dir. Rahim'dir yani dedik. Yani tenzihi bir makamdır. Görünmeyendir. İşte o özümüze doğru bir yolculuğu ifade eder. Lut ne yaptı? Özümüzdeki varlığından eminliğini ifade etti. Çünkü dedi ki ben iman ettim ve Rabbime hicret edeceğim. Benim amacım, niyetim bu. Kendini ve Rabbini tanıma yoluna girince rahimiyet ile olan bağda kişiyi esir alan ve müstakilen mevcut zannını besleyen her şeye la deriz. La.
Yani bir bakıma Hazreti İbrahim'in konusunun içinde bir konudur bu. Hazreti Lut'un konusu. Lut boyutuna geçmek için insanı esir alan bütün o dünya esaretini meydana getiren müstakillik, benlik zannı, batıl olan şeyler, o alanı terk etmek gerekiyor. Geçmişiyle ilişki içine girmemeyi gerektiriyor. La demek budur. Seyr-i sülûka başlarken dediler ki bize, her şeyi arkanda bırak, tövbe et, yepyeni bir yola gir ve başla. Artık bundan sonra özüne doğru bir yolculuk yapıyorsun. Her şeyi geride bıraktım dedik ve başladık. Ondan sonra tekrar bize telkin veriliyor ve deniliyor ki öz varlığımızı arkada bırakalım ve şimdi halkiyete inelim. Ama bazı insanlar işte o kadar çok beğeniyorlar, o kadar çok seviyorlar ki orayı. Kendilerini bir şey zannetme hali geliyor ve bilmeden anlamadan ileri gidiyorum diye düşünürken halbuki onlar tekrar nefse düşüyorlar. Nefsaniyetleri ile öz varlığı sahipleniyorlar. İşte böyle. Yani her ne olursa olsun bu dünya hayatında mesela bir konu diyelim, bir olay yaşadım. Öteki olaya geçmem lazım benim. Sürekli bir tesbih halinde olabilmem için, sürekli anda olabilmem için. Hani daimi zikir denilir ya, daimi zikir demek tesbih halinde akmak demek. Yani o tek imama bağlı bir tesbih gibi. Hani benim de günlük yaşamımda belli olaylar var, belli mana akışım var. Birçok şey var. O anda ben ne yapıyorsam onunla meşgul olmam gerekiyor. Geriye takılıp kalırsam o zaman o geride bırakmamış oluyorum onu. Onu bu anıma getirmiş oluyorum. Veya dünde bırakmıyoruz. Belki 10 yıl önceki olayı, hadiseyi alıp bu ana getiriyoruz. İşte bunlar Lut kavmi demek. Lut kavmi gibi davranmış olmaktayız ve arkamıza bakıyoruz. Ve 31. ayet. Resullerimiz İbrahim'e müjde olarak geldiklerinde dediler ki doğrusu biz şu bölge halkını helak edeceğiz. Muhakkak ki oranın halkı nefslerine zulmedenler oldular.
32. İbrahim dedi ki muhakkak ki orada Lut var. Dediler ki orada kimin olduğunu biliyoruz. Mutlaka onu ve onun ailesini kurtaracağız. Karısı hariç. O arkasına bakanlardan oldu. Resuller Hazreti İbrahim'e bir müjde ile geliyorlar, bir de azap haberi ile geliyorlar. O müjde haberi Hazreti İshak'ın doğacağının müjdesi haberi ve bir de Lut kavmine böyle bir şey olacak diye bir haber geliyor. Hani anlattık ya, eğer ki sen doğru yolda olursan, tevhid yolunda olursan o zaman armağanlarla gelecek Rabbin sana. Ve sen o armağanları daha da geliştireceksin. Böylece meyveler oluşacak. Ama Lut Aleyhisselam'ın kavmi açısından bakarsak da aynı şeyi, aynı verilen o nübüvvet haberini, o armağanı, Lut'un getirdiği o haberi değerlendirememeleri neticesinde veya yanlış değerlendirmeleri neticesinde başlarına azap geliyor. Bir tarafta İshak ve Yakup ile açılan bir yol, sürekli sürekli bereketlemesi Rabbimizin tevhid yolunda günümüze kadar gelmesi, bir tarafta ise bunun yanlış kullanımının acı neticeleri. Bunlar bize örnek verilmekte burada. 33. ayet. Elçilerimiz yani Resuller Lut'a gelir gelmez onlar adına derin bir hüzün geldi Lut'a. Derin bir hüzne kapıldı. Ve onlar adına hiçbir şey yapamayıp eli kolu döküldü kaldı. Ama onlar dediler ki korkma ve üzülme. Çünkü biz seni ve yakınlarını karın hariç kurtaracağız. O geride kalanlardan olmak durumundadır. Çünkü neden o geride kalanlardan oldu? Niye? Çünkü onun eylemi ortada, tercihi ortada. Çünkü Lut aleyhisselam Sodomlu birisiyle evlenmişti. Eşi Sodomluydu ve akrabalarını tercih etti.
34. Ayet. Muhakkak ki biz şu bölge halkına bozuk inançları dolayısıyla semadan bir azap inzal edeceğiz. 35. Andolsun ki ondan, yani o bölgeden aklını değerlendiren bir topluluk için apaçık bir ibret nişanesi bıraktık.